Anabolik steroidlerin sağlığınız üzerinde yaratmış olduğu yan etkilerden mi müzdaripsiniz? Jinekomasti, cinsel isteksizlik, sivilce problemleri, uyku problemleri gibi problemler mi yaşıyorsunuz? Anabolik steroid kullanımı sivilce problemleri, cinsel isteksizlik, testis atrofisi gibi birçok problemlere neden olabilir. Bu problemler hem fiziksel, hem ruhsal, hem psikolojik olarak sizi tehdit eder ve yaşam kalitenizi düşürür. Biz Doktor İntizar ile beraber bu sağlık problemlerinizi, bu psikolojik problemlerinizi çözmek için yanınızdayız. P C T döneminizde sizden gelen kan tetkikleri sonucuna bakarak sizin için sağlığınıza en kısa sürede kavuşmanız için protokoller, P C T protokolleri oluşturuyoruz. Türkiye'de P C T ve anabolikler üzerine ilk kitabı yazmış bir milli sporcu olarak ve Doktor İntizar'ın uzmanlığıyla beş binden fazla danışana hizmet vererek her birinden yüzde yüz olumlu geri dönüt aldık. WhatsApp üzerinden sürekli olarak irtibata geçerek sizin kan testlerinizi yorumlayarak size özel P C T protokolleri hazırlıyoruz. Şu ana kadar bu süreçte beş bin kişiden yüzde yüz verim aldık. Eğer siz P C T alıp bu süreçten verim almazsanız paranızı anında iade ediyoruz. Kendimize güveniyoruz. Sağlığınıza kavuşmak, anabolik steroidlerin vermiş olduğu bu yan etkilerden kurtulmak için daha fazla beklemeyin. Hemen bizimle iletişime geçin ve P C T danışmanlığı hizmetimizle tanışın.